Selam YouTube, ben Burak, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, ben kanalı yeni açtığım için video geçmeden önce ilk başta abone olup like atarsanız bir hani aboneliğinizi, like'ınızı alırız şimdi. Eğer siz... Abi bir dakika. Gerçekten ben şey yapmadım. Haritayı açtığım gibi gerçekten burada böyle bir köyde doğdum. Hatta size kanıtlama için bir de öyle mi isterseniz yani spawn point'im direkt şuralarda bir yerdeydi. Alsam ya. Alırım da bu ne biçim bir köy be. Bu ne lan? Abi tarlası tamam güzel iyi de gerçekten köyde epey bug var. Bir dakika. Acaba buralarda demirci var mıdır? Ben şu anda onu arıyorum. Allah be. Abi ne yapmışlar buraya? İstesem şuradan atlarım. Bak burası da güzel ev yapılmalıkmış ha. Tok diye atladım. Şöyle bir aradım ama hani şimdi burada demirci de yok. Burada burası boş şimdi. Karşıda tamam, bakın bu kitaplıklar işimize yarayabilir. Geleceğim arkadaşlar. Yeniden geldim arkadaşlar. Oh, interneti kapatmayı unutmuştum. Bir dakika ya. Abi ben o eşyaları alacağım hani izninizle. Çünkü oyunun yaptığı bir bak. Ne? Bir dakika. Görüyorsunuz yani. Hı? Oo iyi lan. İyiymiş gerçekten.
Şuraya bir çıkmak istiyorum. Oo, şuraya da bakmam gerekiyor. Şuraya bakayım. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi de hani kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi söyleyeyim ben onu. Şimdilik buradan bir tane eve çökeceğim. İzninizle hani. İzninizle. İzinsiz olmaz bu. Şimdi bu evin bakayım ben. İlk önce şimdi böyle bir, tamam mı? Böyle iki ve böyle, hayır olmadı. Şu evlerin bir tanesinde de şey yapacağım. Şöyle yeni oldu. Ha, evet ya, gördüğünüz gibi mis gibi de ev oldu şimdi. Ama burası da olmaz be. Burası yine iki tane. Şunu şuraya koy. Beleşten 12 tane daha hoş oldu. Şu yukarıdaki eve bakmak istiyorum. Ben bunun kapısını değiştirmezsem olmaz. Ben buraya başka bir kapı yapacağım. Orayı da balkon yapacağım ben. Kararlandım şimdi bak ben oraya. Bunları ilk önce kıracağız. Arkadaşlar, bugünlük ilk olarak size hilesiz X-Ray taktiğini göstereceğim. Hilesiz ama. Oo, abi ne yapmam gerek ya, bir dakika. Şuradan çubuk yapıyorum. Bir tane tahta kazma geliyorum. Oradan şöyle yine taşlarımı kazıyorum. 1 2 3 şöyle 4 4 5 6 yapacağım. Buradan geliyorum ilk önce bunu. Sonra bir kere daha bunu yapıyorum.
Şimdilik evimiz böyle olacak. Yani burası olacak ama şimdilik hani. O tam şey de tutturmuşuz. Bakayım, ben buraya balkon yaparım, evet. O zaman bu videonun şifresi balkon olsun. Videoyu dinleyenler buraya kadar gelmişken balkon yazmayı unutmasın. Ha, bu ne demir kapıymış be? Olsun. Ve şimdi evet. Asıl önemli şeye gelek. Yani asıl
Önemli olan şeyimiz.
Geliyoruz buradan. Neresi olsun? Şurası olsun şimdi hadi. Şimdilik ama hani. Böyle ittirdiniz, bindiniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası X-ray oluyor. Gördüğünüz yani. Şimdi siz de gördünüz. Güzel de oluyor ya. Aslında şöyle koysak. Bir dakika ama ilk önce bottan ineceğiz. Böyle koyup böyle koyup sonra binersek evet, tümden X-ray oluyor. O zaman biz de videomuzu hemen burada bitirelim arkadaşlar. Evet. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve böyle videoların devamı için ne yapıyoruz? Bildirimleri açıp bekliyoruz. Evet canlar, bugünkü videomuzun sonuydu bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.